Bismillahirrahmanirrahim. 29. Mektup 2. kısım 3. Nükte. Oruç, hayat-ı içtimai insaniyeye baktığı cihetle, yani toplumsal hayata, içtimai hayata baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Yani insanlar kimisi berber, kimisi manav, kimisi fırıncı, kimisi eczacı, herkesin bir mesleği var, oradan gelir elde ediyor, maişetini elde ediyor. Böyle halk edilmiş, Cenab-ı Hak böyle yaratmış. Kimisi zengin, kimisi fakir, kimisi fabrikatör, kimisi işçi. Cenab-ı Hak herkese bir rızık kapısı açmış. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Yani zenginlere diyor ki fakirleri koruyun, onları işsiz bırakmayın, onları kazandığınızla paylaşın, bölüşün. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Fakir insan nedir? Tok açın halinden anlamaz diye bir laf var. Allah orucu koymuş ki zengine diyor yiyemezsin. Şu andan itibaren sen de fakirsin. Başka türlü o fakiri anlayacağın yok. Ben bunu farz kıldım. 15 saat ağzına bir lokma koyamazsın. Su da koyamazsın, ekmek de koyamazsın, hiçbir şey koyamazsın. Çünkü sen de şu anda fakirsin. En zengin olan benim. Bütün nimetler benim. Ben sana veriyorsam sen de fakire vereceksin. Böylece bir döngü oluşturuyor. Elindeki imkanı vermeyi öğretiyor. Ben sana nasıl veriyorum kulum diye, sen de işçim diye vereceksin, sen de işte benden daha fakir diye vereceksin diye adeta oruçla bunu anlatmış oluyor. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bir eli yağda bir eli balda olan, oruç tutmayan bir zengin fakiri anlaması mümkün değil. Bunu Allah onun için farz koymuş. İçtimai hayatın dengesi açısından, anlaşılması açısından. Sadece oruç değil, bir de genelde zekatlar, sadakalar, fıtırlar Ramazan'da veriliyor. Onu da mahkum etmiş, mecbur etmiş, vereceksin demiş. Oruç tuttun, açlık halini anladın, yetti mi? Bir de o fakire maddi vereceksin, bedel vereceksin, zekatını vereceksin, fıtır sadakasını vereceksin, diğer sadakaları vereceksin. Onu da rızkını bollaştıracaksın, imkanlarını genişleteceksin diyor. Böylece sosyal barışı, sosyal dengeyi de sağlamış oluyor. İbadetlerde müthiş hikmetler var. Ramazan'da oruçla bunları kavramamızı istiyor Cenab-ı Hak.